Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz diyelim efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Nasıldır aramız?
Çok iyidir, çok severim. Hem eşini, Vildan'ı, o da bizim sektörde e, müthiş bir oyuncudur. E, Mehmet de gerçektir, samimidir. Onun için çok severim. İnsandır yani, o tarafını çok severim. Alper, e, orkestra şefi, çok yakın dostumdur, kardeşimdir. Onun için onların böyle özel bir günde, hele ki Ahmet Kaya konserli şarkılarının olduğu bir konserde bulunmaktan büyük bir keyif duyuyorum yani.
En son ne zaman konsere gittiniz?
En son ne zaman konsere gittim güzel. Valla eşim sürekli şarkı söylediği için o <laughs> gecelerinde bulunduğum için, hatta bazen arada bir sahneye de çıktığım için ee, çok yer almadım ama e, onlar da hep sunduğumuz için zaten yer aldık.
Kayahan alma.
Biraz işle seyir biraz keyifli oluyor. Hem e,
Fark, farklı mı oluyor yani sunmakla izlemek?
e, tabii o zaman antreden seyrediyorsun, öteki türlü seyirci koltuğundan seyrediyorsun. E, ama mesela işte açık havada konser izlemek çok özel bir şey. Mesela Sezen Aksu izlemek, o işte büyük bir keyif Sezen'in, Teoman'ın, Kenan'ın konserlerine. Daha o zamanlar daha çok gidiyorduk ama karşının taksisi olduktan sonra biraz azaldı yani.
Biraz sanki Sezen'in özlemi varmış gibi.
Olmaz mı ya? Sezen Aksu, Allah başımızdan eksik etmesin, o müthiş bir insan yani.
Yeni şarkılar çıkartıyor.
Yeni albüm yaptı. Gene çok güzel, tam kafasına göre, e, gene samimi, gene gerçek. Ben öyle sanatçı seviyorum. O da e, kendi dertleriyle çok güzel bir albüm yapmış. Büyük bir keyifle dinledim.
Bu, bu akşam Ahmet Kaya Rüzgarı olacak herhalde Harbiye'de.
Evet, evet. Özlediğimiz şarkıları Mehmet Erdem'in ve orkestranın muhteşem yorumuyla dinleyeceğiz diye düşünüyorum.
En çok sevdiğiniz şarkılar var mıdır böyle ara ara mırıldanıldığınız?
Ben hep sonradanı çok severim. Hep sonradanı söylerim de arada bir sahneye çağırdıklarında. Ama Ahmet Kaya'nın yani her şarkının içinde bir dert ve hikaye olduğu için ben hikayesi olan şeyleri seviyorum. Biraz daha gerçek geliyor. Yani sadece lay lay lom, hoppa falan filan şarkıları bir yere kadar eğlenceli oluyor eller havaya ama e, Ahmet Kaya'nın söylediği her şeyin içinde bir öykü var. E, o zaman dinleyerek, gözünde canlandırarak şarkıyı da mırıldanabiliyorsun. Onun için Ahmet Kaya'nın şarkıları bugüne kadar kaldı zaten.
Peki böyle dinlediğiniz şarkıların daha bu şarkı gerçekten beni anlatıyor dediğiniz şarkılar var mıdır?
Ben çocukken, yani gençken Sezen Aksu'nun beni takip ettiğini düşünüyordum. Çünkü ne zaman ayrılsam ayrılık şarkısı, ne zaman aşık olsam aşk şarkısı yapıyordu. Ee, bayağı bir işkillenmiştim ama gerçeğin öyle olmadığını büyüyünce anladık tabii ki yani. O çünkü herkese göre yapıyor. İşte buraya çıkıp şarkıya bir giriyordu. Yani şimdi Mehmet'te de olacak. Mehmet şarkıya girecek. Birinci cümlenin mısradan sonra bütün beş bin kişi kendi aşkıyla, kendi duygusuyla o şarkıya eşlik edecek. Böyle bir mutluluk yok yani. Müthiş bir duygu yani.
Yazın çalışanlardansınız galiba.
Evet, yazın oyun oynuyoruz.
Etkinlik, prova, oyunlar.
Evet, tiyatro devam ediyor. Ee, hatta on birinde Göztepe'de açık havada oyunumuz var. Aşk Listesi. Sonra Ayvalık var.
Kaçıncı oyun?
Ee, Vadi'de oyunumuz var. Valla bir sezonda bir altmış dokuz oyun oynadık yani. Çok sevdiler, evet.
Maşallah.
Allah nazardan saklasın, kaşıyalım. Yani şey, e, Onun da detayını çekeceksin değil mi? Allah ceza. İşimiz bu, ne yapalım? Ya şey ya, çok iyi. Yosi Mizrahi, Sevinç Erbulak, onlarla olduğumuz için çok güzel bir bekleriz lütfen. Eğlenmeye gelin. Hani habere gelmeyin. Gerçekten çok güzel bir iş yaptık. Seyirci de çok güzel karşılık verdi.
Tiyatro sahnesinde oynamak mı yoksa karşıda oturup izlemek mi?
Oynamak tabii canım. Oynamanın verdiği keyfi. Onun için zaten bu işi yapıyoruz. Yoksa para için yapılacak bir iş değil o. Başka bir antrenman alanı, başka bir mutluluk alanı, seyirciyi bulduğun an, hissettiğin an, kendini diri tuttuğun yer tiyatro salonu yani. Tiyatro sahnesi yani.
Tatil yapabildik mi?
Bir üç gün eşimle kaçtık. Şimdi oğlum gelecek. O eğitimde üniversitenin arası gelecek. O geldikten sonra tekrar bir küçük ara yapacağız.
Nereleri tercih ediyoruz?
Bizim Çeşme'de, ablam da Çeşme'de, bacanak da Çeşme'de. Dolayısıyla başka bir yere gitmek.
Biraz maliyeti düşük, biraz maliyeti düşük bir tatil.
Biz Çeşmeciyiz. Maliyet bu zamanlarda düşük. Yıllardır hep düşük. Oradan çok kazanmışım demek ki, hesaplayamadım ama e, orada tatil yapmak çok keyifli aile içinde.
Hiç böyle denk geldi mi böyle çok e, yüksek maliyetli yapmış olduğunuz tatil? Pişman olduğunuz tatil oldu mu?
Oldu, oldu, oldu. Bir kere komşularla beraber çocuklar böyle bir hani büyük aqua moka işine gitsin diye gittik ama o kadar parayı verdiğimizde o paranın bence karşılığı yoktu yani. Ben zaten her yere biz, sen de şimdi bir işe gittin, beş yıldızlı otele gidiyorsun. Hiç para vermeden işe gidiyorsun ama onları yaşadıktan sonra o parayı, o, o otele o parayı vermek biraz seni de rahatsız ediyordur. Yanlış mıyım?
Koyar.
<laughs> Koyar yani. Hani oraya zaten gelmişsin daha evvel. Onun için çok ben öyle tatili sevmem yani. Ya parasıyla ilgili de değil. Hani o, o, o konforu öyle yaşamıyoruz zaten. Onu özlemiyoruz. İnsan özlediği zaman o parayı verdiğinde keyif verebilir ama ben o konforu zaten özlemiyorum yani.
Bildiğimiz bir konfor ama bildiğimiz konfora ekstra para verince farklı oluyor.
Vermek biraz insan rahatsız ediyor işte. Aynen öyle.
Rahatsız ediyor. Kons konuşalım.
Biz bunu aramızda sonra konuşalım. <laughs> Evet.
Konsere dört kişi geldi. Yenge burada. Diğer
Eşim e, Uğurtan da e, sevgili Gökhan Tepe'nin e, menajeridir. E, sektördendir. E, sevgilisiyle beraber. E, işte şimdi içeri girip biraz orayla sohbet edeceğiz.
ağzınıza sağlık diyoruz. Efendim bekletmeyelim sizi.
Eyvallah efendim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir görüntü alayım mı abi yengeyle?
Ağlama ha yengeyle. Gel. Yenge gel.
Yenge demeyeydin iyiydi ya.
Nasıl diyeceğimi bilemedim, kusuruma bakma.
Yok yok bana dedi o, sana değil.
O kolyedeki gözün bir anlamı var mıdır?
Var. Söyleyeyim mi? Bak. Bu yüzden.
Hayda.
Evet. Bir nazar durumumuz var yani.
Çok geçmiş olsun.
Bir nazar durumumuz. Sağ ol.
Gerçekten biraz daha gözü büyütmemiz lazım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Çok
Çok
Sağ ol, çok
teşekkürler.
teşekkür ederim.
teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.